Bölüm 26. Zulmün haram oluşu. O gün haksızlık eden zalimler ne bir dost bulacaklar ne de sözü dinlenecek bir şefaatçi. 40 Mü'min 18. Haksızlık eden zalimlere hiçbir yardımcıları yoktur. 22 Hac 71. Hadis 205. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Zulümden kaçınınız. Çünkü zulüm kıyamet gününde karanlıklar gibi karşınıza çıkar. Cimrilikten de sakınınız. Çünkü cimrilik sizden önceki ümmetleri helak etmiş, onları birbirlerinin haksız yere kanlarını dökmeye, haramlarını helal saymaya yöneltmiştir. Hadis 206. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kıyamet günü haklar sahiplerine mutlaka verilecektir. Hatta boynuzsuz koyun için boynuzlu koyun kısas edilip öcü alınacaktır. Hadis 207. İbn Ömer, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aramızdayken bizler veda haccından bahsediyor fakat veda haccının neden böyle isimlendirildiğini bilmiyorduk. Nihayet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a hamd ve senada bulundu. Sonra da Deccal'den bahsederek onun hakkında uzunca bilgi verdi ve şunları söyledi: Allah hangi peygamberi gönderdiyse o peygamberlerin hepsi, yani Nuh ve ondan sonra gelenler ümmetlerini Deccal konusunda uyarmışlardır. Şüphesiz ki o sizin aranızda çıkarsa onun hali size gizli kalmaz. Zira Rabbinizin kör olmadığı size gizli değildir.
Deccal'in ise sağ gözü kördür. Onun gözü sanki salkımdan dışarıya çıkmış yaş üzüm tanesi gibidir. Dikkat ediniz. Allah sizin üzerinize birbirinizin kanlarını, mallarını şu ayınız Zilhicce ayı gibi, şu günü gibi, şu şehri Mekke gibi haram kılmıştır. Dikkat ediniz. Tebliğ ettim mi? Ashab, evet, tebliğ ettin dediler. Peygamberimiz, Allah'ım şahit ol diye üç defa tekrarladı. Sonra da size yazık olur. Dikkat ediniz. Benden sonra birbirinizin boynunu vurarak kâfirler gibi olmayınız buyurdu. Hadis 208. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim haksız yere başkasının bir karış yerine tecavüz edip oraya sahip olursa o yerin 7 katı da halka gibi o kimsenin boynuna geçirilir. Hadis 209. Ebu Musa el-Eş'ari'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiç şüphesiz Allah zalime imkân, mühlet tanır. Onu yakalayınca da kaçmasına fırsat vermez. Sonra şu ayeti okudu. İşte senin Rabbin haksızlık ve zulmeden kentlerin toplumlarını böylece kıskıvrak yakalayıverir. Şüphesiz onun yakalaması çok zorlu ve şiddetlidir. Hadis 210. Muaz, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e yönetici olarak gönderdi ve şöyle buyurdu. Sen ehli kitap olan bir topluma gidiyorsun. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de Allah'ın elçisi olduğuma şehadet etmeye çağır. Şayet onlar buna itaat ederlerse onlara Allah'ın her gün ve gecede kendilerine 5 vakit namazı farz kıldığını haber ver.
Onlar buna da itaat ederlerse onlara Allah'ın zenginlerden alınıp fakirlere verilecek olan zekatı da farz kıldığını bildir. Buna da uyup itaat ettikleri takdirde onların mallarının en gözde ve kıymetli olanlarını almaktan sakın. Mazlumun bedduasından da sakın. Çünkü onun bedduasıyla Allah arasında bir perde yoktur. Hadis 211. Ebu Humeyd Abdurrahman İbni Said es-Saidi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ezd kabilesinden İbn Lütbiye denilen bir adamı zekat toplamak üzere görevlendirmişti. Bu adam vazifeden dönüşünde şu mallar sizindir. Şunlar da bana hediye edilenlerdir dedi. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıktı ve Allah'a hamdü senadan sonra şöyle buyurdu. Allah'ın benim idareme verdiği işlerden birine sizlerden birini görevli tayin ediyorum. Sonra da o kişi dönüp geliyor ve bana diyor ki: şunlar size ait olanlar, şunlar da bana hediye edilenler. Eğer o kişi sözünde doğru ise, babasının ve annesinin evinde oturduğu halde kendisine hediye gelseydi ya, Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz hakkı olmadan bir şey alırsa kıyamet gününde o aldığı şeyi yüklenmiş vaziyette Allah'ın huzuruna çıkar. Sizden birinizin bağıran bir deve, böğüren bir sığır, meleyen bir koyun yüklenerek Allah'a kavuşmasını istemem. Sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem koltuklarının altı görülünceye kadar ellerini kaldırdı ve Ya Rabbi, tebliğ ettim mi? Üç sefer tekrarlayıp buyurdu. Hadis 212. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimin üzerinde din kardeşinin ırzı veya diğer bir hususla ilgili haksızlık varsa, altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmezden önce o kimseyle helalleşsin. Yoksa yaptığı zulüm oranında onun iyi amellerinin sevabından alınıp hak sahibine verilir. Şayet iyiliği, sevabı yoksa zulmettiği kardeşinin günahından alınarak haksızlık eden kimse üzerine yüklenir. Hadis 213. Abdullah İbni Amr İbni As'tan, Allah onlardan razı olsun, bildirildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir. Muhacir ise Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durup kaçan kimsedir. Hadis 214. Abdullah İbni Amr İbni As, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolculukta yükleme hizmetini gören ve kendisine Kirkire denilen bir adam vardı. Bu adam öldü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu adam cehennemdedir buyurdu. Sahabe gelip o adamın evindeki eşyalara baktılar. Ganimet dağıtılmadan önce çaldığı bir elbise buldular. Hadis 215. Ebu Bekre Nüfey İbni Haris'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zaman, yıl Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü şekliyle devam edip gitmektedir. Bir yıl 12 aydır. Bunlardan dördü haram aylardır. Üçü birbiri ardınca gelen Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'dir. Biri ise Cumadil Ahir ile Şaban arasında bulunan ve Mudar kabilesinin fazla değer verdiği Recep ayıdır. Peygamberimiz içinde bulunduğumuz bu ay hangi aydır diye sordu. Biz Allah ve Rasulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sustu. O kadar ki biz o aya başka isim vereceğini zannettik. Bu ay Zilhicce ayı değil mi dedi. Biz evet dedik.
Bu hangi beldedir diye sordu. Biz Allah ve Rasulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine Peygamber bir müddet sustu. Biz bu şehre başka bir isim vereceğini zannettik. Burası belde-i haram Mekke değil mi dedi. Biz evet dedik. Bu hangi gün diye sordu. Biz de Allah ve Rasulü daha iyi bilir dedik. Yine bir müddet sustu. Öyle ki biz o güne başka bir ad vereceğini zannettik. Bugün kurban günü değil mi dedi. Biz de evet diye cevap verdik. Sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam etti. Şüphesiz sizin kanlarınız, mallarınız, ırz ve namusunuz, şeref ve haysiyetiniz şu gününüzün, şu beldenizin ve şu ayınızın haram olduğu gibi birbirinize haram kılınmıştır. Rabbinize kavuşacaksınız. O da size amellerinizden soracaktır. Dikkat edin. Benden sonra birbirinizin boynunu vurarak kâfirler gibi olmayınız. Dikkat edin. Burada bulunanlar bulunmayanlara sözlerimi ulaştırsın. Umulur ki sözlerim kendilerine ulaştırılan bazı kimseler ulaştıranlardan daha anlayışlı ve kavrayışlı olabilirler. Dikkat edin, tebliğ ettim mi? Dikkat edin, tebliğ ettim mi? Diye sordu. Biz de evet diye cevap verdik. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım şahit ol buyurdular. Hadis 216. Ebu Ümame İyas İbn Salebe el-Harisi'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yemin ederek bir Müslümanın hakkını gasp eden kimseye Allah cehennemi vacip kılar, cenneti haram eder. Bir kimse dedi ki: Ya Resulallah, şayet o küçük ve değersiz bir şey ise deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem isterse misvak ağacından bir dal parçası olsun yine böyledir buyurdular.
Hadis 217. Adi İbni Amire, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Bir kimseye tahsildarlık görevi verdiğimizde bizden bir iğneyi veya daha büyük bir şeyi gizlerse hıyanet etmiş olur. Kıyamet günü o malı hırsızlık etmiş olarak getirir. Bunun üzerine ensardan siyah renkli bir adam ayağa kalkıp sanki ona şimdi bakıyormuş gibiyim. Ya Resulallah, bana vermiş olduğunuz tahsildarlık görevini geri alınız deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana ne oldu buyurdu. Adam da söylediklerinizi işittim dedi. Peygamber Efendimiz o sözü şu anda da söylüyorum. İçinizden birini herhangi bir tahsildarlık görevine memur tayin edersek o malın büyük küçük hepsini getirsin. Çalışması karşılığında ona verileni alsın. Yasaklandığı şeyden de uzak dursun buyurdu. Hadis 218. Ömer İbni Hattab, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Hayber gazvesi günüydi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir grup geldi ve falanca şehittir, falanca da şehittir dediler. Sonra bir adamın yanından da geçtiler ve filanca kimse de şehittir dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, ben onu ganimetten çaldığı bir hırka veya cübbeye bürünmüş olduğu halde cehennem içinde gördüm buyurdu. Hadis 219. Ebu Katade Haris İbni Rib'i'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının arasında kalkarak onlara Allah yolunda cihadın ve Allah'a iman etmenin amellerin üstünü olduğundan bahsetti. Bunun üzerine bir kimse ayağa kalkıp, Ya Resulallah, eğer ben Allah yolunda öldürülürsem bu şehitlik benim günahlarıma keffaret olur mu? Ne dersiniz diye sordu. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Evet, kaçmayıp sabrederek, karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek Allah yolunda öldürülürsen günahlarına kefaret olur buyurdu. Sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl demiştin diye sordu. Adam, eğer ben Allah yolunda şehid olursam bu benim günahlarıma kefaret olur mu? Ne dersiniz demiştim dedi. Peygamberimiz de evet, sen kaçmadan, sabrederek, ecrini sadece Allah'tan bekleyerek Allah yolunda öldürülürsen borçlarından başka bütün günahlarına kefaret olur. Bunu bana Cibril söyledi buyurdu. Hadis 220. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem müflis kimdir biliyor musunuz diye sordu. Ashab, bizce müflis parası ve malı olmayan kimsedir dediler. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelip fakat şuna sövmüş, buna zina isnat ve iftirası yapmış, şunun malını yemiş, bunun kanını dökmüş ve şunu dövmüş olarak Allah'ın huzuruna gelir. Bundan dolayı onun sevaplarından falanca ve filanca kimselere alınıp verilir. Eğer üzerindeki borç ödenmeden önce sevapları tükenirse, haksızlık ettiği o kimselerin günahlarından da alınarak o kimseye yükletilir. Sonra da o kimse cehenneme atılır. İşte gerçekten iflas eden bu kimsedir buyurdu. Hadis 221. Ümmü Seleme'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben ancak sizin gibi bir insanım. Sizler benim yanıma gelip birbirinizi dava ediyorsunuz. Bir kısmınız haksız olduğu halde delil getirmekte diğerinizden daha inandırıcı olabilir. Ben de dinlediğime göre onun lehine hükmedebilirim. Böylece kimin lehine kardeşinin hakkını alıp hüküm vermişsem ona cehennemden bir parça ayırmış olurum.
Hadis 222. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Haksız yere adam öldürüp haram kan akıtmadıkça mü'min kişi için dininde ümit sahası açık olup Allah'ın rahmetini umması devam eder. Hadis 223. Hamza'nın eşi Havle binti Samir el-Ensariye, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Şüphesiz ki haksız olarak Allah'ın malını, yani İslam devletinin hazinesinden veya kamu yararına olan vakıf mallardan herhangi birini kullanan veya tasarrufta bulunan kimseler kıyamet günü cehennemi hak ederler.